Çapulcu tanımını yaptım onlara. Çapulcu kime denir? Türk Dil Kurumu. İşte bunlar kamu düzenini bozmak isteyenler değil mi? Bunlar terör örgütleriyle ilişki içerisinde olanlar değil mi? Bunları görmeyecek miyiz? Bunları es mi geçeceğiz? Bugün İstanbul'da işte bu muhteşem, işte bu mahşeri insan selinin içinde tekrar söylüyorum. Eğer Türkiye fotoğrafı görmek isteyen varsa, uluslararası medyaya rağmen görmek isteyen varsa fotoğraf burada. Uluslararası medya, bunu da gizleyin, olur mu? Hadi bakalım BBC bunu da gizle. CNN bunu da gizle. Reuters bunu da gizle. Günlerdir yalan haberler ürettiniz. Türkiye'yi dünyaya farklı gösterdiniz. Siz yalanlarınızla baş başa kaldınız. Bu millet sizin dünyaya tanıttığınız millet değil. Bu millet samimi. Bu millet gece tencere tava çalan bir millet değil. Sosyal medya, bunu da saptırmazsınız inşallah. Ama cibiliyeti belli bunların. Saptıranlar gene saptırır. Ama gerçek burada. Gerçek fotoğraf burada. Dost da, düşman da artık şunu anlasın. Türkiye sadece Taksim Meydanı'ndan ibaret değildir. Türkiye sadece Kuğulu Park'tan ibaret değildir. Türkiye sadece Alsancak'tan ibaret değildir. Türkiye Kasımpaşa'dır. Türkiye Fatih'tir. Türkiye Üsküdar'dır. Utanmadan şunu söylüyorlar. Arap Baharı'nı gördük. Şimdi de Türkiye Baharı'na hazır olun diyor. Dışarıdaki bazı kendini bilmezler. İçeride de onların uzantısı olan bazı kendilerini bilmezler. Bey gafil, bey cahil. Türkiye'de Türk Baharı 3 Kasım 2002'de oldu. 3 Kasım 2002. Ama onlar bunun farkında değil. Çünkü bunların gözü var, görmez. Bunların kulağı var, duymaz. Bunların dili var, gerçeği hakkı söyleyemez. Ama işte millet, işte karar.
Değerli kardeşlerim, Türkiye sosyal medya üzerinde ameliyat yapılabilecek bir ülke değildir. Türkiye, Türkiye'yi tanımaktan aciz parlamentoların kararlarıyla mahkum edilebilecek bir ülke hiç değildir. Avrupa Birliği parlamentosu bizimle ilgili karar almış. Haddini bil ya. Haddini bil. Sen Türkiye ile ilgili karar almaya yetkili misin ya? Daha ilk gün ne dedim? Sizin aldığınız kararı tanımıyoruz dedim. Ve aldıkları kararı kendilerine iade ettik. Türkiye şu anda Avrupa Birliği üyesi değil, müzakereci. Eğer siz dürüstseniz, eğer siz samimiyseniz, diyorum ki Yunanistan'da bu kadar eylemler oldu. Her taraf yakıldı, yıkıldı. İnsanlar öldürüldü. Kalktınız yüz milyarlarca avro onlara yardım ettiniz. Avrupa Birliği üyesi ne yaptınız? İngiltere'de daha yeni işte G8 ile ilgili olarak değerli kardeşlerim 50 tane gösteri yapanı aldılar. Hemen anında gözaltına alarak götürdüler. İngiltere ile ilgili ne karar aldın söyler misin? Almanya'da bunca olaylar oldu. Fransa'da bunca olaylar oldu. Bunlarla ilgili bir karar alabildin mi? Değişik Avrupa Birliği ülkelerinde bunca olaylar oldu. Bir karar alabildiniz mi? Yerli ve yabancı birlikte hareket eden yazılı ve görsel medyaya sesleniyorum. Dürüst olun, dürüst. Çadır kurulacak yerler de bellidir. Yaylalar çok. Çık yaylalarda çadırını kur. Ben istediğim yerde çadır kurarım. Orası senin mülkün değil ya, nasıl kurarsın? Yok böyle bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde bunu göremezsin. Efendim işte bir tane olurmuş. Bir tanesi olsun da diğerleri de işte oradan mesajlarını versin. Kardeşlerim, bunların derdi mesaj filan değil. Dert başka. Dert ne diyor? Bir tanesi sözüm ona sanatçı. Sözüm ona sanatçı. Sanatçı terör östüren olmaz. Teröre yataklık yapanı ben sanatçı olarak tanımıyorum.
Ne diyor? Ne diyor? Mesele diyor Gezi Parkı mı ya? Hala anlamadın mı diyor. Şu hale bak. CHP'nin milletvekili çıkıyor. O ne diyor? Mesele Gezi Parkı değil. Ya bu iktidarı devirmek diyor.